Evet sevgili takipçilerim, öncelikle malzemelerimize geçelim. Burada bir buçuk su bardağı ölçüsünde ılık suyumuz var. Burada bir su bardağı sıvı yağımız var. bir buçuk su bardağı ölçüsünde sulu bir yoğurdumuz var. Bir paket instant mayamız var. Dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. iki adet yumurtamız var. Bir, bir yemek kaşığından biraz daha fazla toz şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuz olacak. Şimdi buradan ben geri kalanın hepsini anneme bırakıyorum. Çünkü bu tarif anneme ait.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün size benim çok meşhur olan bir poğaçamı yapmak istiyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Börek tadında. Çok lezzetli ve severek yediğimiz bir poğaça tarifini sizlerle de paylaşmak istedik. Umarım siz de yapıp beğenirsiniz ve yorumlara yazarsınız. Ben şimdi hamurunu yoğurmak için malzemelerimi katıyorum. Bir paket kuru mayam var. Bir bardak da ılık suyum var. Onunla iyice aktifleştireceğim. Şekeri de koyup. Hem ekonomik, evde olan malzemelerden, hem de çok lezzetli. Yapılışı da biraz değişik ama çok güzel. Yapınca daha çok hoşunuza gider yerseniz. Bizim evde bir gün günlerden benim meşhur poğaça. Bir bardak sıvı yağım var. Bu malzemelerim hep oda sıcaklığında. Olursa hamurunuz daha çabuk maya gelir, kabarır. Bir bardak da unum var. Şey, yoğurdum var pardon. Unun ölçüsünü de e, onu da ölçeyim ben size, tam garanti olsun. İki yumurtamın birisini tüm kırdım. Birinin de beyazın içine, sarısını üzerlerine sürmek için ayırıyorum şu anda. Bunu da şöyle ayıralım. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Şimdi ben unu da ölçeyim. <clears throat> Şimdi bismillah. Malzemeleri iyice bir özleştiriyorum, sıvı olanları. Şimdi kaç bardak gittiğinin onun ölçüsünü de vereceğim arkadaşlar size, şaşırmayın. Biz biraz kalabalık olduğumuz için ben su bardaklarının ölçüsünü yaptım. İsterseniz <clears throat> çay bardağı ölçüsüyle de yaparsanız. Şöyle bir, iki. Bu çok sert hamur olmayacak, yumuşak olacak. Çünkü ben bunu oklavayla biraz açıp içine ister tereyağı ister margarin yağı onunla birlikte katlayacağım. Yapılışını göstereceğim ben sizlere. Şöyle beş, beş, şöyle altı. Bu arada unu biraz kontrollü ekleyelim. Çünkü çok katı bir hamur istemiyoruz bunda. Hamurumuz toplanmaya başlıyor.
Sevgili takipçilerimiz, hamuru ben yoğurdum. Böyle ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi bir yirmi yirmi beş dakika mayalanmasını bekleyeceğim. Mayalandıktan sonra yapılışını göstereceğim hep birlikte.
Evet sevgili takipçilerimiz, yaklaşık burada dolu dolu dört yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Ayrıyeten de sıvı tereyağımız vardı. Ee, biraz da ondan ekledik. İkisi karışık olsun istedik. Biz tereyağını çünkü bu, böyle hamur işlerine de kullanıyoruz.
Maya gelsin daha getirmedim.
Ee, şimdi bunları böyle bir e, eritiyoruz arkadaşlar.
Şurada getireceğim.
Eritip soğumaya bırakacağız. Bu arada hala hamurumuz mayalanıyor. Biz iyice soğusun diye e, önden bu aşamayı yapıyoruz. Bu arada ocağımızı da en kısık ayara mutlaka almalıyız. Yoksa yanar yağımız.
Evet arkadaşlar, benim hamurum biraz mayaya geldi. Acelem var, fazla bekletemedim. Ben hemen yapmaya başlayacağım. Biraz böyle tahtaya un aldıktan sonra bu hamurumu buraya çıkaracağım ben. Çünkü çok cıvık. Şöyle yapayım da siz rahat görürsünüz. Bayağı bir ele yapışan hamur oldu. Bu arada yedi buçuk su bardağı un gitti. Onu malzeme şey, ölçüsünü merak edenler olursa bendeki ölçülere yedi buçuk su bardağı un gitti. Şimdi şöyle şöyle yuvarlayıp beze alacağım ben. Şimdi bu bezeleri ben açacağım. Aralarını yağlayıp Şimdi biraz büyüklükte böyle açacağım ben. Hamur tam istediğim kıvam gibi olmuş. Yumuşak. Sizin merdaneniz varsa daha rahat olur merdaneyle. Ay, yapıştı, çok yumuşak olduğu için hamurumuz hiç sorun değil. Şimdi bu kadar açmamız yeterli. Şimdi aralarını ben her tarafını böyle yağ gelecek şekilde fırçayla yağlayalım. Bu kadar yeterli. Şimdi bu yağladığımı ben bu tepsiye alacağım. Şimdi bir açtığımı da bunun üzerine tekrar koyacağım ben. Şu şekilde. Bu burada dinlensin biraz. Şimdi diğerini. Şekili bozuk olabilir. Onlara hiç takılmayın. Çünkü daha açacağım ben bunu biraz daha elimle. Ondan sonra keseceğim.
Bu açtığımızda böyle üzerine gelecek şekilde böyle ellerimizle çeke çeke bu iki katı şimdi böyle rulo şeklinde saralım. Şimdi böyle bir ortasını düzeltelim. Kızım bir bıçak versen bana. Şimdi şu büyüklük ölçüsü yeterli, kafi. Bunları şu tepsiye koyacağım ben. Biraz dinlenecek. Yağını çeksin içinde.
Görüyor musun? Ben yaptım.
Bu şekilde biraz dinlenmesi gerekiyor. Ben bunları açana kadar. Evet arkadaşlar, şimdi rulo yaptığımızın bu altını şöyle şuradan kapatıyoruz. Ve buradan böyle açıyoruz. İstediğiniz çeşit peynirleri koyabilirsiniz. Biz bugün beyaz peynir koymayı tercih ettik. İsterseniz kaşar da olur. Bu şekilde.
Ya hadi.
Aynı şekilde şu altını şöyle kapatıyorum. Burayı da bu şekilde elimle açıyorum.
Bir daha göstereyim şöyle.
Evet sevgili takipçilerim, e, poğaçalarımızın son halini göstermek istiyorum. E, üzerlerine yumurta sarısını sürdük. yüz seksen derecelik fırında altlı üstlü iyice böyle kızarana kadar pişirdik. Şöyle iç kısmını da sizlere göstermek istiyoruz. Kat kat oldu hepsi. Harika bir poğaça tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim sizlere. Gördüğünüz gibi kat kat oldu. Harika görünüyor gerçekten. Deneyenlerden yorum bekliyoruz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle.